E, sohbet ettik. Heyecanımı aslında çok büyük oranda yenmiştim.
Evet arkadaşlar, seç onun için bütün performansınızı göstermeniz gerekiyor. Hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkürler şef.
Teşekkürler şef.
Siyah örtü ya bütün olayı ya harika bir humusa dönüştürür ya da ciddi bir sorun yaratır. Pastırmayla vereceğimiz süre içinde en iyi humusu yapan bir üst tura çıkmaya hak kazanacak.
Teşekkür ederiz şef.
Bu muhteşem yemek pişirmek için verdiğimiz süre tam yirmi dakika.
Zorundasınız. Hepsini arkada bulabilirsiniz.
Süre başlayınca aslında çok heyecanlandım. Ee, nereden başlayacağımı ilk önce bilemedim. Malzemelerimi mi e, koymam gerekiyor tezgahıma? Arkadan sunum tabağı.
Suyunu da kullanacağım.
Evet, humusun özelliklerini biliyorsunuz sanırım. İyi bir haber vereceğiz arkadaşlar.
Tamam şef.
Onun için zamanı çok iyi değerlendirin.
Ya humusta en önemli şey şu o e, nohutun dışındaki zarının ağza gelmemesi. Onun içine biz zaten haşlarken birazcık karbonat koyduk içine.
O...
Ee, ikinci kez bir daha yaparlarsa gene koymalarında fayda olur. Humusun kıvamı çok önemli arkadaşlar.
Ay şaka gibi açamıyorum şu an ama gerçekten.
Şefim çok fazla suyu vardı, o yüzden birazını almak durumundayım.
Ben karışmam.
Tamam şefim.
on beş dakika. Arkadaşlar on beş dakika sonra bitiyor.
Ay şey tabağımı bulamıyorum şu an.
on beş dakika sonra bizimle yola devam edecek arkadaşımızı seçeceğiz.
Biraz daha ya.
Ben şurada olsam kesin humusu ıs- ısıtır öyle çekerim. Çünkü çok daha fark ediyor.
Çok.
Soğuktan
Beyaz olur.
Tabii ki de.
çekti hepsi. Ha? Çok daha beyaz oldu.
Çok fark ediyor. Ben aslında şey, nohutu da sıcakta tatlandırıyorum.
Abi bir kere bunun kabuklarını soymaları lazım.
Baharatlanıyorum.
Dakika bir gol bir.
Kıvam kısmındayım. Bunu bu şekilde içine atmam gerekiyor. Daha sonrasında servis edeceğim ve çok az zamanım kaldı.
Çok güzel gidiyor. Yetiştireceğim. Kıvamı yapmaya çalışıyorum. Şu an o kıvamı elde etmeye çalışıyorum humusun. Çok güzel olacak. Eminim.
En güzel yollarından biri ilk kaynat.
Uzun zamanda İran'da yaşadım. İran'da humus hep kahvaltı hem öğle yemeği hem akşam yemeği çok yiyorlar. En güzel humusu orada öğrendim. Umarım şefleri beğenecekler.
Arkadaşlar daha hızlı olmalısınız. Zaman daralıyor. Çok yavaş gidiyorsunuz bence. Yapacağınız çok işlem var. Humusun teknik tarafı da çok önemlidir yani. Sadece lezzet değil, tekniğine de bakarız.
Evet şefim.
Selin, kimi rakip görüyorsun burada?
Şu an rakibim yok şef.
Yok mu?
Evet.
Bayağı sulu olmuş senin.
Onu koyultacağım şef harlı ateşte.
Merve, sen kimi rakip görüyorsun?
Kimseyi rakip görmüyorum şefim.
Yana, rakibin var mı burada?
Kendime tutuyorum.
Kendin.
Seferihisar'dan destek geliyor mu sana? Ha?
Geliyor şefim. Gelmez mi? Herkes beni bekliyor burada.
Diyor şefim.
Kıvamı nasıl? Fena gözükmüyor.
Güzel gözüküyor. Çok az minik pütürleri kaldı. Ee, birazcık onlara e, bir, biraz daha çekebilirdim. Ama e, şey yapacağım şimdi onun için.
Hanzade seyrediyor mudur seni bugün?
Hanzade seyrediyordur, seyretmez mi?
Ha?
<laughs> Heyecanla bekliyor beni.
Nasıl gidiyor Yana?
Güzel gidiyor.
Neden kimseye rakip görmüyorsun?
El lezzetime güveniyorum şefim. Mutfağı seviyorum.
Merve sen?
Kendimi e, bu konuda geliştirmeye çok açık buluyorum. E, ve aynı zamanda e, iyi de olduğumu düşünüyorum.
Diğer yarışmacıları tanımıyorsun ki.
Yani hiçbir zaman rakiplerimizi tanıyarak bir yola çıkmayız ki. İlla yolda karşılaşırız. Burada duygusal bağlar da kuruyoruz aynı zamanda arka tarafta ama. Bakalım.
Yanna, kim rakibin?
Efendim? Orada arka planda bir tane çocuk var. Onu çok seviyorum.
Ha, burada yok yani.
Arkadakileri söylüyor.
Ama herkese saygı duyuyorum.
Biz rekabet gücü yüksek, burada herkesi böyle eleyebilecek yarışmacılar istiyoruz.
Benim o şef.
Çok iddialı oldu.
Hadi bakalım.
Selin'de ciddi teknik bir sorun var. Çok su koydu. Şimdi o suyu pişirerek çektirmeye çalışıyor ama humusun tadını çok etkiler.
Çektiriyor.
Koyulttum şef. Ee, orada bana humus açmayı öğrettiler.
Önce bir humus yapmak lazım değil mi?
Evet, açmak için.
Tabii.
Açmak için.
Humusun pürüzsüz olması çok önemli arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz noktalardan biri.
Evet.
Şefim yaklaşıyor.
Vallahi Merve, çok az zamanı kaldı.
Efendim şefim. Evet, farkındayım.
En dengeli, en ipeksi, pastırmayla en güzel uyuşan humus kazanacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz daha hızlanın. Son anlarınız. Sizden ipek gibi humuslar bekliyoruz.
Nasıl gidiyorsun Yana?
Güzel. Güzel. Bitmek üzere.
Evet. Eleme turu için aranızdan bir kişi alacağız biliyorsunuz. Son beş dakika. Artık yavaş yavaş toparlayın.
Tamam şef.
Kim gelmek istiyor eleme turuna?
Ben şef.
Ben
Ben şef.
Ben çok istiyorum.
Yana vazgeçti gibi duruyor ya. Yok mu? Sen gelmek istemiyor musun bir sonraki turu?
çok istiyorum. Ben az konuşurum, çok yaparım.
Evet, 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 evet.
Limon ve tahin dengesi çok önemli arkadaşlar.
Üç dakika.
Merve üç dakika var, hala humus mu çekiyorsun?
Çekmek zorundayım şu anda.
Pekala.
Sanki limon mu unuttu gibi.
Evet.
Ben sen, senin olsa uçarım. Çabuk.
Yani iki dakikada o limonu koyabilirsin demek istiyor.
Hadi.
Limonu kesecek bıçağı bulamadım.
Niye acaba?
Merve'yi eliyor muyuz şefim?
Şu gidişte öyle gözüküyor ama.
Çok iddialı görünüyor arkadaşım. İnceden Selin'le küçük bir atışmamız oldu, evet. Her ikimiz de bence kendine güvenen insanlar olduğumuz için buraya
Birisi bitti gibi görünüyor. Bitti.
Evet. Son otuz saniye arkadaşlar. Toparlayın. Son dokunuşlarınızı yapın. Tadına bakın. yirmi saniye.
Çam fıstığı koyanlar çam fıstığını kavurmuştur inşallah.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, bitti.
Memnun musunuz?
Memnunuz şef.
Evet şef.
Memnunuz.
Vallahi hiç memnun gibi durmuyorsunuz ya.
Memnunum şef. Aksilikler yaşasam da şu an güzel bir humus yaptığıma inanıyorum.
Çok pis çalışıyorsun.
Ben de. Evet, biraz dağınık çalıştığımı söylerler.
Acayip. Hala zarf var orada.
Yok.
Hala kimyon var. Hala pastırma var. Bakın, alır mısınız onları? MasterChef'le ilgili anlamadığınız bir şey var. Evet, bizim için yemek değerli ama biz insanların burada nasıl çalıştığına da bakıyoruz, açık söyleyeyim.
Haklısınız şef.
Yani şimdi siz burada şu zarfı da alın, o maşayı da alın, şu kimyonu da alın, o kaşığı da alın, karabiberi de alın, alın Allah alın. Yani siz restoranda yemek servis ettiğinizde böyle her şey etrafında mı oluyor? MasterChef, plan, program, strateji, disiplin ve lezzet yarışması.
Disiplin.
Ben bir tane yemek yaptım, şefler de çok beğendi yarışması olursa biz Türkiye'nin her yerinde en lezzetli yemek yapanları buluruz. Onları buraya çağırırız. Burada yarışmamızı yaparız.
Beğendiniz mi şef?
Ne yarışmasıymış MasterChef?
Disiplin, strateji, plan.
Özveri.
Siz de aynısınız. Şu vaziyete bakın.
Yeni vereyim mi şefim?
En lezzetli yemekler yarışması tabii ki. Ama çok şeye bakıyoruz.
Tabii ki şefim. Ben alayım şefim.
Hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim.
beş on dakika. Ben bu kum saatli büyüdüm. Mesela anne diyor ki işte mutfağa gireceğim, sana kum saat koyuyorum. beş dakika mutfağı temizleyeceksin. Kum saati koyuyor. O beş dakika içinde mutfak pırıl pırıl oluyor. Ondan sonra mesela anne diyor ki odanı temizleyeceksin. on dakika kum saat. <laughs> Evde böyle on tane, on beş tane de farklı saatim vardı. O saatle büyüdüm ben. <laughs> Mehmet Şef saymaya başladı ya beş, dört, üç, iki. Hemen o kum saati sonunda <laughs> geliyor aklıma. Sanki, sanki anne duruyor.
Buraya da alalım bir tane sonra.
Anneniz sizi olimpiyatçı yapmak için uğraşıyor olabilir mi? <laughs> Hep böyle hızlansın. Güzel de.
Memnunum şefim. Sadece e, o son andaki fıstık e, sesini duyduktan sonra ben genelde süslemek için kullanıyorum.
E ben de özellikle son anda söyledim zaten.
Evet, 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 evet. Çok farkındayım.
Ki kopya olmasın diye.
Evet. Ama fıstıksız da çok iyi olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Başta söyledim ya, sorun fıstıklı ya da fıstıksız olmaması değil. Fıstığı kullanıyorsan doğru şekilde kullan.
Evet, kesinlikle öyle.
Onun doğru şekilde kavrulması.
Hı hı, evet.
Merhaba şefim.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Sağ ol. Nasıl oldu?
Güzel oldu şefim. İnşallah ağzınıza layıktır. Tabak vermemi ister misiniz?
Yok, buradan aldım. Sağ ol.
Tamam. Afiyet olsun. Kıvamının biraz sulu yaptım ama sonrasında kıvamına eriştim. Bana öğretilen gibi yapmaya çalıştım şefim.
Tahinle aran nasıl?
Tahini severiz biz.
Belli.
Hoş geldiniz.
Yaptığın bir yemek mi bu?
Evet.
Nerede? Evde mi yoksa buraya geldikten sonra mı öğrendin?
Yok, ben onu, ben altı ayda İran'da yaşadım.
İran'da ha, öyle mi?
İran'da, evet. İran'da humus, kahvaltı, kahvaltı yapıyor, öğle yemeği yiyorlar, akşam <laughs> yemeği yiyorlar.
İnanılmaz güzel yapıyorlar değil mi? Humus.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. İran'da yediğine benziyor mu?
Tadına baktım. Yani sürekli yaptığım için de evet. Ve orada iki çeşitleri var. Birisi su, mesela bizimki ailemizde orada daha sıvı seviyor.
Öyle mi?
Birisi daha böyle katı seviyor. Aynı krema gibi biraz böyle ekmeği sürmekte. Ben daha sulu bir şekilde seviyorum.
Belli daha sulu sevdiğim belli oluyor zaten tabakta. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Merveciğim, beni biraz şaşırttı.
Merhaba şefim. Neden şefim?
Ya vallahi beni, seni biraz panik gördüm.
Benim bu stresi üzerimden atmakla ilgili bir problemim var. İnşallah burada kalırsam atacağım. Yani panik oluyorum çok.
Herkes öyle zannediyor fakat MasterChef tersi çalışıyor.
Öyle mi? Eyvah.
Devam edersen daha zor oluyor. Diyor ki anlaşacağım, anlaşacağım.
Bu stres yönetimini içim, kendi içimde yapmam lazım. Bunun için ekstra çaba.
Ben bir kez daha bakacağım.
Bence de. O, orada ben de emin değilim.
Hı?
Umarım beğenirsiniz.
İnşallah öyle bir fırsat olacak.
İnşallah.
Hoş geldiniz şefim.
Haber senin.
İyi, sağ olun siz. Fesleğeni yapmasını öğrendim. Sizden sonra. <laughs> Araştırdım ve yaptım, denedim. <laughs> Nasıl olmuş pastırmadan?
Pastırman çok güzel. Biz seçtik.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hoş geldin şef.
Ne haber Yanacığım?
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Tabakta memnun musun?
Memnunum.
Görelim.
Aslında yan, yanında sıcak bir ekmek olsa.
Ellerine sağlık. Evet. Herkes ellerine sağlık. İzninizle aramızda konuşacağız. Hemen size döneceğiz.
Ben bir kez daha bir şeye daha bakacağım. Mehmet Şef'in tabağı benim biraz aklımı karıştırdı çünkü.
Aynen. Evet. Yani ilginç bir durum var. Elimizde bir tane boza, bir tane koyu karılmış harç, bir tanesi de tam sıvamalık bir harç var. Bunun içinden humus bulmaya çalışacağız.
Konuşalım mı?
Konuşalım.
Bence yani şey olarak bu.
Olarak evet.
Humus kıvamı çok önemli çünkü. Bu, bunun da sorunu bu fazla kuru. Ama yine de en benzeri ve en yakını. Evet arkadaşlar. Humuslar için teşekkür.
Bayılacağım şimdi.
Hepinize ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ama biliyorsunuz ki bugün sizden sadece bir kişi MasterChef macerası devam edecek.
Doğru.
Ben şu anda aramızda ilk veda eden kişi açıklayacağım. En az başarılı yemek yapan kişi, en az başarılı pastırmanlı, humuslu kişi Yana, sensin.
Evet Yana. Önce görüşlerini alalım. Sonra da ben humusla ilgili detayları söyleyeceğim.
Ben size yorumlara saygı...
Senin humusunla alakalı sorun tamamen sıvılık ve akıcılıkla alakalı bir konu. Humus ipeksi dokunduğunuzda çekilecek ve lezzet olarak da belli bir kıvama gelmesi gerekir. Sadece akıcılığa bakmıyoruz, lezzete de bakıyoruz, oranlara da bakıyoruz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tabii ki üzüldüm. Devam etmek istedim. Kendini göstermek istedim. Çünkü ben bence ben burada MasterChef olmalıyım.
Teşekkürler Yana.
Teşekkür ediyorum.
Heyecanlısın.
Çok.
Çok.
Selin ve Merve.
Buyur şef.
Üç humustan üçüncüyü seçmekte çok zorlanmadık. Çünkü şefin de dediği gibi e, dokusu her ne kadar prezentasyonu bence ikinizden de iyi olmasına rağmen Yana'nın humusunun dokusu e, tam humus gibi değildi. Oldukça suluydu. E, benim ikinci kez gelmemin sebebi de bir kez daha bakmak. E, ikinizin de tabağına. Tüm bunlara baktıktan sonra ikinizin arasında çok az farklı da olsa daha başarılı olan humus ve bizimle devam edecek olan arkadaş MasterChef'in final turuna kalan arkadaşımız. Bu elemenin galibi Selin sensin.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim her şey için. Ee,
Merve, gerçekten zorlandık bu kararı alırken.
hak-
Selin'inki biraz daha bizim istediğimiz daha açık renge yakın geldi. Ee, aslında şaşırtıcı bir sonuç. Çünkü ben başta seni kaybetti diye gördüm. Çünkü çok suluydu ilk yaptığın, o açamadığın humus. Fakat nasıl yaptıysan güzel bir geri dönüş yaptın. Merve, senin görüşlerini alalım.
Çok teşekkür ederim. Yani humusu birkaç kez denemiş olmama rağmen e, bu kadar küçük nüanslarla kaçırmış olmam e, benim için e, sizin görüşünüz çok değerliydi. O yüzden buradayım. E, bunu kulağıma küpe yapacağım ve üzerine kata kata devam edeceğim. Hala bir şansım olduğunu düşünüyorum.
Hanzade'ye sevgilerimizi lütfen ve
Evet.
Mutlaka
Çok
öpücüklerimizi ilet.
ileteceğim.
sevdik onu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun her şey için. Hoşça kalın.
Öp bizim için.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Başarılar.
Teşekkürler. İyi ki geldin.
Evet, ben bir iki şey söylemek istiyorum. Yani MasterChef'te gördüğümüz kadarıyla eğer bizimle yol alırsan heyecan ve pan açıkçası istiyoruz.
Hı hı.
Ama e, diğer konuyla alakalı kendini kontrol etmelisin.
Aslında ilk başta e, sorun yaşadım ama sonrasında en sevdiğim müziği kulağıma geldi. Hayal ettim. Sonra toparladım kendimi. E, o müzik ve hayalimle birazcık yola devam ettim.
Neydi o müzik?
E, bizim şey var, e, Aşk Tarifi diye bir film izlemiştik biz, yabancı Hintli bir çocuk var orada. Orada çalan bir müzik. Onu hayal ettim, film sahnesini hayal ettim. E, onları düşündükçe biraz sakinledim. E, gözümün önünden reçetemi geçirdim.
Ve şu an karşınızdayım. Ben gerçekten çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ya şey müzik, şarkı, film, heyecan her şey çok güzel ya. Bence küçük bir tavsiye var. Daha temiz veya daha şey çalışırsan daha kolay olacak en azından yani.
Biraz daha evet, evet haklısınız. Bunu mutlaka dikkate alacağım şefim.
Ama başarılı oldu. Ellerine sağlık yani.
Ya da bayağı bir müzik repertuarına ihtiyacım var.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Şu an heyecandan aklıma gelmiyor. Film sahnesi birebir geliyor ama müzik şu an gelmiyor.
Benim çok hoşuma giden gerçekten çok, e, yani ben iş bitti diye baktığımız yerde, çünkü o kadar sulu bir humusu kurtarmak çok zor.
İsmi. Evet.
E, ateşte pişirerek, ki normal humus tarifinde olmayan bir metot, e, pişmiş humusu tekrar ateşte pişirmek.
Hı hı.
E, iki arkadaşından daha güzel bir humus çıkardın. Bu da takdire şayan.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizlerden bunu duymak çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sonraki turda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler size.
Önlüğün bende kalacağını zaten biliyordum. Önlük bende kaldı. Şu an inanılmaz mutluyum. Bu önlüğü sonuna kadar taşıyacağımı da eminim.
Ne kadar heyecanlıyım.
Evet.
Görüşürüz.